yedide bir bölü kosekantın sinüs x, kotanjantın kosinüs bölü sinüs x olduğunu yazıyoruz. Çarpı bir eksi kosinüs x eşittir sekiz. Dağıttığımız zaman kosinüs x eksi kosinüs kare x eşittir sekiz sinüs x sin kare x olacak. sekiz sin kare x olacak. Buradan hepsini kos yapalım o zaman. Bunu da bir eksi kos kare yapalım. Şöyle olacak o zaman. Kosinüs x eksi kosinüs kare x eşittir sekiz eksi sekiz kosinüs kare x. Hepsini sola atarsak yedi kosinüs kare x artı kosinüs x eksi sekiz eşittir sıfır. Bunun yedi kosinüs x'e kosinüs x diye yazalım. Bunu da sekize bir yazalım. Artı çıkmasını istediğim bunu eksi yapacağız. Bitecek. Dolayısıyla yazdığım şeylerin sonucunda yedi kosinüs x artı sekiz eşit çarpı kosinüs x eksi bir eşittir sıfırdan kosinüs x'in eksi sekiz bölü yedi olmasını istiyoruz. Böyle bir şey olamaz. Ve kosinüs x'in yine bir olmasını istiyoruz. Bu olur. Ne zaman olur? sıfır derecede ve üç yüz altmış derecede olur. üç yüz altmış derecede olur. Ee, sıfır aralık dışında, üç yüz altmış aralık dışında o zaman denklemi sağlayan herhangi bir değer yok. sıfır tane doğal sayı şey vardır. Doğru cevap A seçeneği.